Selam dostlar, yeni bölümümüze hoş geldiniz. Şu anda Rhodes kasabasının çok az ilerisinde Grayler isimli bir görev var. Oraya doğru gidiyorum. Kasabayı hemen geçince arkasında bir yerleşkede görev. Daha önce hep haritada görüyorduk zaten. Ana görevleri yapalım ondan sonra gidelim diye düşünüyordum. Şu anda kamp alanındaki görevleri tamamladık. Ondan sonra oraya gideceğiz. Derken burada bir soru işareti gördük. Bir bakalım. Bakmasak olmaz. Şöyle biraz yaklaşacağız. Şu atımdan ineyim. Hangi yabancıya selam vermem lazım?
What you want?
Şöyle bir selam verelim.
You okay?
Neciymiş bu adam? Tarihin adaletsizlikleri.
Do I look okay?
İyi gibi mi görünüyorum?
No. You look awful.
Berbat görünüyorsun.
Awful. Look at me. Useless. I wasn't born to this. I didn't deserve this. I used to be a gentleman. Jeremiah Compson.
Jeremy Compson.
Compson's Stead.
Good for you, if that's anything to boast about.
Compson'ın mali. Aferin sana. Eğer övünecek bir şey varsa benden
They took everything from me.
Who did?
her şeyimi aldılar. Kim aldı?
They.
And what did they take?
Onlar. Ne aldılar peki?
My whole life.
Bütün hayatımı.
A whole way of living, a career.
Kariyeri.
I stole a lot of things, but that's quite a lot to steal.
Look at me here, living in the shit and in the mud.
I'm sorry.
Ya iğrençsin ya.
My old house. The house my grandfather.
Dedemin inşa ettiği eski evim.
It's all dilapidated and destroyed, repossessed by the bank.
Tamamen harap oldu ve yok edildi. Banka tarafından yeniden alındı.
I'm sorry to hear that.
Bunu duydum ve üzüldüm.
I was supposed to live a different life.
Sözde başka bir hayat yaşayacaktım.
Me too.
Ben de.
If only I could get my old things back.
Keşke.
Little memento, a watch, old pistol,
Kaybettiklerimi geri kazanabilseydim. Kişisel eşyalarım, kol saatim, eski tabancam, defterim.
my ledger.
Where's this house again?
Bu ev nerede demiştin?
Compson's Stead is north of Scarlet Meadows.
Compson State'te. Scarlet Meadows'un kuzeyinde.
Banks says I can't go near it.
Banka yakınına bile gidemeyeceğim.
I'm living rough over by Harris Field.
Eris çayırını çok zor yaşıyorum.
Well, if I'm ever out that way, I'll see what I can do.
Time.
Hadi bakalım ihtiyar.
Time is
Senin için bir şeyler yapabiliriz bence. Şu an haritada işareti belirlendi bile. Şu soru işareti yer mi yoksa başka bir yer mi? Soru işareti başka bir görev. Şurada adamın işi. Jeremy Compson.
Jeremy Camps'ın evine gir ve eşyalarını al. Şu Grayler dursun şimdilik. Şuraya biz gidelim. Şu adamın eşyalarını bir alalım.
I know you.
Bakalım onun için neler yapabiliriz. Bir bakacağız.
Yeah.
Şuradan kestirmeden direkt eve doğru gidebiliriz. Yine bir ormanın içine girdik.
Yeah.
Burası mı? Evde Campson'ın saatini, tabancasını ve defterini ara. Saat, tabanca ve defter.
Huh.
By order of Judge Meredith Holden in the courts of the state of Lemoyne, we do hereby grant repossession of this property and all items herein to the Bank of Rhodes. M. Holden, Judge Holden, Henrietta Blackley, Clerk, November 18th, 1895.
By Holden Judge Henry Blanca. 18 Kasım 1895. Tamam. Buradaki şeyleri söyledi zaten. Geri gelelim. Şurası ne? Buradan girebiliyor muyuz?
Ledger, watch, pistol.
Defter, saat, tabanca. Nereye koydu Allah bilir. O ne? Fotoğraf. Bununla bir işimiz yok. Bunu yerine koyalım.
Bir mektup var.
April 2nd, 1870.
Okuyalım bakalım.
Dear Mr. Compson, I'm afraid there's no more work for you down here at the plantation.
Miraç Çiftliği'nden Bay Kempson'a mektup 2 Nisan 1870.
I'm grateful for the help you've given us and the help your pappy and your pappy's pappy gave us before you.
Sayın Bay Kempson, ne yazık ki artık çiftlikte çalışmanız için iş bulunmamakta.
These are trying times for all of us. You are in our thoughts and prayers.
Babanız ve sizin yardımlarınız için minnettarım ve tabii onun babasının yardımları için de.
Yours truly, Colonel J. Nixon, the Ascension Plantation.
Bunlar hepimiz için zor zamanlar. Aklımızda ve dualarımızdasınız. Saygılarımla Albay John Nixon, Miraç Çiftliği. Yani bu adamları postalamışlar. Siz artık miladınız oldu. He, saati bulduk. Niye bu değil mi ya?
That's the old watch. Now the ledger and the pistol.
Saati bulduk. Defter ve tabanca kaldı şimdi. Şurada bir dolap var.
Okay. Where is all this old crap?
Şurada bir şeyler çıksın artık ya. Çekmeceyi bir karıştırayım. Yok abi, hiçbir şey çıkmadı bunlardan. Şuralara baktık mı? Yukarıya çıkıyor. Çıkamıyoruz. Burada bir şey yok. Yine bir mektup daha. Bakalım burada ne yazıyor?
Aw, God damn it.
Rance'ten Jeremy'e not.
Told you to stay away from the boy. He don't want this.
Baba, lanet olsun, sana çocuktan uzak durmanı söylemiştim.
Heck, none of us want nothing to do with you.
Seni istemiyor. Lanet olsun. Hiçbirimiz seninle hiçbir şey yapmak istemiyoruz.
Rance.
Rance. Geri koy bunu. Bir mektup daha. Abi neymiş bu ya? Mektup mektup, her yeri mektup doldurmuşlar.
Dear Mr. Compson, after numerous complaints from customers and fellow employees alike, we must terminate your employment.
Oku şunu da oku. Fesih mektubu. Değerli Bay Kempson, müşterilerden ve diğer çalışanlardan gelen sayısız şikayet üzerine işinize son vermemiz gerekiyor.
There's just no place for a man like you at the Central Union Railroad Company.
Merkez Birliği Demiryolu şirketinde sizin gibi bir adam için yer yok. Adamı her yerden kovmuşlar. Biz ama bu tarafta aranmamamız lazım herhalde. Şurada çünkü sarı alan burada. Şuralara biraz daha göz atmam lazım. Bir mektup daha mı? Ciddi misin ya?
Dear Jeremiah, there ain't nothing here any value.
Oku bakayım.
I wouldn't give you a nickel for it.
Billy'den Jeremy'e not. Sevgili Jeremy, burada değerli hiçbir şey yok.
Come by for a sup of whiskey anytime.
Sana bunun
P.S.
için 5 kuruş bile veremem.
I was sorry to hear of Betsy's passing.
Ne zaman bir bardak viskimi içmek istersen gel.
Things is easier up there for sure.
Bill. Not. Betsy'nin ölümü için üzgünüm. Eminim orada işler daha kolaydır. Yok ya, bunu koy. Bu değil. Peki üst kata çıkma şansımız yok herhalde. Değil mi? Üst katta olabilir çünkü. Şuralarda başka bir şey var mı? Buralara bakmıştık sanırım. Aynen, dolap açık çünkü ilk oradan girdik. Üst kata çıkma şansımız şu anda yok gibi. Orada merdiven kırılmış. Oraya çıkamıyorum. Burada da bir şey gözükmüyor. Bu dolabı aradım ben zaten ya. Dolabı aradım da. Çekmecelerde bir şey yok. Enteresan. Şuna bakmadık mı bu çekmeceye? Çekmeceleri kapatmakla uğraşamam da. Şöyle yere falan bakayım bari ya. Ne yapayım? Saati kolayca bulduk. Ama defterle tabanca yok. Allah Allah. Dışarıdan giriş var mı? Üst kata çıkış var mı dışarıdan? Evin içine girmemizi istiyor. Evin içine gireceğiz mecburen de. Şu şöminede falan bir şey yok mu ya? Bu dolabı ben aramıştım zaten. Aramamış mıydım? Aradık ya bu dolabı. Şurada bir defter var gibi. O değil mi?
Allah Allah. Niye yok ki burada? Şurada bir fotoğraf var. Onu inceleyelim. Yani fotoğraftan da bir şey çıkacağını sanmıyorum da.
Trap door, huh?
Aha, demek ki fotoğrafa bakmamız lazımmış ha.
What you doing here? We found this place first. Yeah.
Easy. Just looking around for some things.
Beyler sakin olun. Değerli bir şey aramıyoruz zaten.
That old revolver yours?
Finders keepers. Ah! Son of a bitch!
Oh, God damn it! Come on, Nan!
Where are you going? Come on! God damn you!
Pislik seni. Al bakalım sen de şunu. Geber. Ah. Rahatladınız mı lan şimdi? Tabancayı şimdi alacağız. Tabanca arkada kaldı. Dur bakayım. Şapkayı al da şapka değil ki derdimiz. Tabanca. Dur. Şurada mıydı? Tamam. Tabancayı aldım. Bir defter kaldı. Geri yerine koy ya. Ne yapayım ben sen?
Well, that'll be the pistol.
Tabanca bu halde.
Just the ledger now.
Sadece defter kaldı. Evet. Demek ki o fotoğrafa bakmamız lazımmış ki öyle bir oraya hikaye oluşturmuşlar. Şurada bir defter vardı az önce. Gördüm. O değil. Yok. Yani o defter değilmiş. O olabilir diye düşündüm ama o değil. Şimdi defter için tekrar bakacağız. Şurada bir çocuk çizimi var. Ona da bakmamıştım. Ona bakayım.
Thanks indeed for your talk.
Yok. Onunla da alakalı bir şey değil.
Adamların üstünde olabilir mi acaba? Tuzak kapısı mı? Dur bakayım, şurada değişik bir şey çıktı. Değişik bir yazı. Tuzak kapısı diye bir şey var. Defter de buradan çıkacak. He. Aşağıda adamın bir bodrumu varmış zaten. Hadi bakalım bir inelim oraya.
Shit.
Oo. Gel de burada bul şimdi. Neredesin? Nerede? Ha, şurada. Tamam, defteri de bulduk. Açalım bir. Ne yazıyor içinde?
This your ledger? A list of slaves?
Kölelerin listesiymiş defter.
Rewards, January 15th, Betsy, $17.
Şöyle oku bakayım.
January 18th, Louise, $12. May 18th, Wilfred, $18.
Kurtarılan zenciler 1856 ödüller
May 24th, Minnie and Child, $20.
falan filan. Alalım biz bu defteri. Eşyaları Kempson'a geri götür. Pekala. Kapı neredeydi? Şurada. Ha. Hadi gidelim. Şu defteri teslim edelim adama. Defter, saat ve tabanca daha doğrusu. Ulan tanımadığımız adam için iki kişi öldürdük ya. Pisi pisine. Gerek var mıydı yani böyle bir şeye? Burada mı adam? Adam buraya ne zaman geldi ya? Burada mıydı ki o?
Forgot about us. Just when they needed us, they threw us away like shit on their boot. Times wasn't perfect. I ain't saying that.
Kempson,
Oh, man.
Oh, man,
al bakalım ihtiyar.
you show some respect.
İstediğin şeyler bunlar mıydı?
Was respected once. I had a profession.
You asked me to get you something.
There's no bringing back what I want. I want my job, my pride, the respect accorded to a gentleman.
What about this old crap? Huh?
My things. Don't you understand?
Al bakalım, saat saat diyordun.
Bastards have changed everything. I was a good worker. I took pride in my work. They took it away. Pissed on my legacy.
Old man, some jobs ain't for saving.
Ne istiyorsun dayıcım?
And some legacies,
Oh, what are you doing?
they are for pissing on.
That's my history. Ah, God
Aptal herif.
damn you. Damn you. I still exist.
Geber o zaman.
Oh.
Adamın evinden eşya getiriyor, bize silah doğrultuyor ya. Şunu bir tane vuracaksın kafasına var ya. Kaybol. Senin yüzünden görevim uzadı. Tulpar gel bakalım. Bu şapkayı beğenmedim ya. Bir yerde düşürürüm. Düşürürüm gerçi. Orada geri almam. Başka bir şapka alırım. Pek güzel bir şapkaya benzemiyor. Atımız gelsin. Yolumuza devam edelim. Gel bakın buraya. Evet dostlar. Grayler görevine doğru gideceğiz. Ama bu görevi bir sonraki bölümde yapalım. Parça parça olsun. Fazla uzamadan. O şekilde yapalım. Daha iyi olur diye düşünüyorum. Evet. Ben şimdi göreve doğru gidiyorum. Bir sonraki bölümde önümüze ekstra bir macera çıkmazsa Grayler görevinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.